Sak, Giresun Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Ordu Giresun Uzlaştırmacılar Dernek Başkanıyım. otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle resmi kuruluşunu tamamlamış olduğumuz derneğimiz Kasım-Aralık aylarındaki e, faaliyetleriyle kendisini gün yüzüne çıkarmaya başladı. Öncelikle ilk olarak tanıtım maksadıyla Ordu Valisi Tuncer Sonel Beyefendi'ye gittik. Ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Uzlaştırma Kurumu'ndan, Uzlaştırmacılar Derneği'nin neler yapacağından, nasıl katkılar sunacağından toplumsal barış ve kültür havzasına bunlardan bahsettik. Üçüncü olarak tabii ki Mehmet Akif Demir Savcımızla, Uzlaştırma Savcımızla Ordu Adliyesi'nde görüştük. Kendisinin uzlaştırmacılardan beklentilerini, bizim taleplerimizi dilimiz döndüğünce aktarmaya çalıştık. Üçüncü ziyaretimizi Ordu'nun Şirin ilçesi Perşembe'ye gerçekleştirdik. Sakin şehir Perşembe. Perşembe Cum-, e, Uzlaştırma Savcımız e, Tuğba Güngör Hanımefendi ile görüştük. Kendisi çok güzel karşıladı bizleri. E, uzlaştırmacıların da uyum içerisinde adliye personeliyle, adliye çalışanlarıyla e, müşterek çalışmalar yapması konusunda konuşmalarımız oldu. Akabinde Giresun'daki ilk ziyaretimizi Cuma günü itibariyle e, Giresun Cumhuriyet Başsavcımız, kendisi de Ordulu oluyor zaten, Serdar Durmuş Beyefendi'ye yaptık. Dernek tanıtımında bulunduk. Dernek adına uzlaştırmacıların beklentilerinden bahsettik. Kendilerinin uzlaştırmacılardan beklentileri varsa bunlar hususunda soru cevap şeklinde bir mülakatımız gerçekleşti. Bundan sonraki süreçte de sayımızı hızla artırarak toplumsal barış ve uzlaşı kültürüne Uzlaştırma Kurumu adına yapabileceğimiz azami katkıyı yapmak istiyoruz. Şu an itibariyle derneğimizin kırk dört üyesi var. beş komisyondan oluşan Ordu Giresun'daki toplam komisyon sayısı, yani Ordu Merkez, Fatsa, e, Ağır Ceza, o Ünye Ağır Ceza, e, Giresun Merkez ve Giresun'a bağlı e, Giresun Şebinkarahisar toplam beş komisyonda aktif olarak e, tam uzlaştırmacı sayısını bilmemekle beraber dört yüz otuz dört tane listede mevcut uzlaştırmacı var. Biz şu an bunların yüzde onuna ulaşmış durumdayız. Tabii biz e, mümkün olduğunca sayımızı arttırarak derneğimizi e, uzlaştırmacılarımızın katkılarıyla kuvvetlendirmek istiyoruz. E, yeni yeni gündeme gelmesiyle beraber aslında e, belli bir geçmişi olan kavram aslında uzlaştırmacı. Tarihi köken itibariyle bizim zaten e, örf ve ananevi geleneklerimizden biri. Eskiden mahalle abileri olsun veya e, Sülale içerisinde veya aile bağları içerisinde kırgınlıklar, uyuşmazlıklar, çekişmeler olduğu zaman aile büyüklerinin dahil olduğu, kendi içerimizde geliştirmiş olduğumuz bir kavram. Bu resmiyete iki bin beş yılında e, kavuşmuş oldu. Tabii o zaman biraz daha kapsamı dar e, ve biraz daha bilinmeyen bir mecrada gidiyordu. Sonrasında iki bin on altı yılında Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı, yani Adalet Bakanlığı'na bağlı Ceza İşleri Genel Müdürlüğü'nün bir alt kademesi olarak kuruldu. E, iki ana basamak, iki ana kola ayrılan arabuluculuk ve uzlaştırmacılık olarak iki ana kola e, ayrılan Alternatif Çözümler Daire Başkanlığı'nda iki bin on sekiz yılında merkezi sınavla, bunun belli bir şartları, yani e, Adalet Bakanlığı'nın uzlaştırmacılık yönetmeliğini yayınlamasıyla beraber merkezi sınavla e, uzlaştırmacı alımı yapıldı ve tüm Türkiye'de seksen bir ildeki e, komisyonlara e, uzlaştırmacılar atanarak kendilerine şikayete tabi ve uzlaştırmaya tabi suçlar dediğimiz, örneğin nedir bunlar? Hakaret, tehdit, basit yaralama, dolandırıcılık, hırsızlık, mala zarar verme gibi suçlarda kovuşturma aşamasından önce, yani soruşturma safhasındayken tarafların uzlaştırmacının hakemliğinde belli bir müzakere sürecinde edimli veya edimsiz olarak, edim dediğimiz şey de hukuki manada talep edilen şey demek. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Anlaşması üzerine tesis edilmiş bir kavram. Uzlaşmadaki başarılı oranının yüksek olması kapsamın daha da genişletilmesine sebep oldu. Örneğin son değişikliklerde dolandırıcılık suçu da kapsam içerisine alınarak, yani mağdur ve şüpheli lehine uzlaştırmacılık faaliyetleri başlamış oldu. Burada tabii kovuşturma sürelerinin, yani mahkeme sürelerinin uzunluğu, burada tarafların e, bu uzun süreçlere yaşaması, sıkıntısı, stresi, e, gidip gelmesi, e, bu sürecin araştırılması, incelenmesi devlet lehine de bu konuda hakimin, savcının, mübaşirin, katibin görevlendirilmesi, taraflara sürekli tebligat yapılması, resmi yazışmalarda bulunması, yani kazan kazan anlayışında hem devlet tarafından hem de taraflar, yani insanlar tarafından e, fayda görülen güzel bir uygulama. İstatistiklere bakacak olursak e, geçen hafta yayınlanan iki bin yirmi iki verilerine göre uzlaştırmada başarı oranı yüzde seksen üç gibi güzel bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Yani e, her yüz dosyanın seksen üçü tarafların uzlaşmasıyla, anlaşmasıyla neticelenmiş. Bu da dediğimiz gibi hem Devlet tarafından mahkemelerin iş yükünü hafifletiyor. Hem de tarafların birkaç yıl sürebilecek mahkeme süreçleriyle uğraşmadan haklarını alabilmesi ve şüpheler ve e, sanık açısından da uzlaşma kültürüne, yani topluma yeniden adapte olma, yeniden kazandırma adına bir kazanım olarak karşımıza çıkmaktadır. Dernekler Kanunu'na göre derneğimizin kuruluşunu tamamladık. yedi asil, yedi yedek, üçer denetim kurulundan toplam yirmi üyemiz var. Aralık iki bin yirmi iki itibariyle de birinci olan genel kurulumuzu yaparak yeni kadromuzu oluşturduk. Dernek başkanlığını devam ettiriyorum hala. Dernek başkan yardımcılarımız Coşkun Demir Beyefendi ve Murat Yılmaz Beyefendileridir. Dernek saymanımız Meryem Eren Hanımefendi, Dernek Genel Sekreterimiz Giresun'dan Erol Can Beyefendi ve asil üyelerimiz de Engin Eren Beyefendi ile Berhan Kuş Beyefendi'dir. Bu yedi kişilik ekiple son sürat faaliyetlerimize devam etmekteyiz.